Batı uygarlıklarının bugün bildiğimiz haliyle müzelerde sanat eserlerini sergilemeleri son birkaç yüzyıl içinde gerçekleşen bir olaydır. Bundan evvel çoğu insan için sanatın başka bir anlamı ve amacı vardı. Günümüzde güzel sanatlar dediğimiz şey aslında o zamanlar insanların dini estetik bir boyutta ele alma şekliydi. Resimler, heykeller, dokumalar ve tezhipler dönemin anlatılarını göz alıcı imgelerle sunmak için mevcut olan araçlardı. Batı sanatı bu anlamda dünyanın diğer yerlerindeki kültürlerle bir amaç için paylaşımda bulunuyordu. Bu kültürlerden bazılarına sanat oldukça yabancı bir kavramdı. Hatta bir kısmının dillerinde sanat için kullanılan bir kelime bile yoktu. Peki o halde sanat dediğimiz şeyi nasıl tanımlarız? Genel anlamıyla burada üzerinde konuştuğumuz sanat kavramı, bir amaç için içerikleri dilin ve kelimelerin ötesinde bir yolla, görsel öğelerin bir boşlukta betimlenmesiyle veya düzenlenmesiyle görsel bir şekilde anlatan çalışmalardan oluşuyordu. İkonografinin gücüne dair kanıtlar ve görsellerin bir içeriği aktarmaya dair önemi, dünya üzerine gelmiş geçmiş birçok dinin tarihine baktığımızda bolca bulunabilir. Neredeyse bu dinlerin hepsi, tarihlerinin bir döneminde anikonik bir evreden geçmiştir. Anikonizm, kutsal varlıkların her türlü görsel temsilini yasaklar. Bu durum, putperestliği önlemek ya da kutsal olanın temsili ve kendisi arasındaki karmaşayı önlemek için yapılan bir şeydir. Yani bir anlamda birey ile ilahi güç arasındaki ilişkinin gerçek ve özel kalması içindir. Ancak baskılaması oldukça zor bir dürtü olan çevremizdekileri görsel olarak betimleme ve yorumlama arzusu sebebiyle bu, aynı zamanda sürdürülmesi zor bir durumdur. Yine de bu argümana karşı örnekler verilebilir. Mesela İslam inancında Allah'ın ve Peygamber Hazreti Muhammed'in görsel olarak tasvir edilmesi günümüzde halen yasaktır. Allah'ın görsel olarak değil ama soyut olarak anılmasına dair izler, İslami dokuma sanatındaki tasarım ve desenlerde mevcuttur. İslam sanatı için çok önemli olan Arapça kaligrafilere ustaca yapılan süslemelerde ise peygamber kelimesine hem ebedi hem de görsel sanat anlamında birden fazla anlam yüklendiği görülebilir. Benzer şekilde Hristiyanlık ve Budizm'e ait erken dönem sanat eserlerinde de İsa'nın ve Buda'nın ilahi mevcudiyeti insan formunda görünmemektedir. Onun yerine sembollerle temsil edilirler. Saygı göstergesi olarak ikonografik göndermeler kullanılır. Antropomorfik gösterimler, yani insan biçiminde temsiller, bu dinlerde ancak yüzyıllar sonra çevrelerindeki kültürel geleneklerin etkisiyle zamanla yaygınlaşmıştır.
Tarihsel olarak konuşursak, halkın görsel sanatları geleneksel, dini veya sosyal işlevi dışında takdir etmesinin nispeten yeni bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Günümüzde sanata çok daha farklı yaklaşıyoruz. Asırlar öncesinden kalan sanat eserlerini görmek için müzeleri ziyaret ediyoruz. Fakat sanat eseri orijinal olarak görülmesi istenen yerden farklı bir ortamda bulunduğu için sanatı deneyimleme şeklimizde olması amaçlanandan farklı oluyor. Dolayısıyla günümüzde sanatseverler yaşadıkları döneme uygun olarak yaratılan ve kendi kültürel dillerini konuşan çağdaş sanat eserleriyle kurdukları zengin bağı eski dönem eserleriyle kuramıyorlar. Öte yandan sanat tarihi açısından konuya yaklaşacak olursak, bugünkü modern günlerimizin zaman ilerledikçe gelecek nesillerin geçmişi haline gelmesiyle bu olgunun sürekli devam eden bir tartışmaya konu olacağını da söyleyebiliriz. Sanat, sanatçı ile sanatsever arasında ideolojileri, mitolojileri, inanç sistemlerini, tabuları ve eserlerin içinde oluşturdukları dünyaya dair daha birçok şeyi yansıtan bir diyalogtur. Fakat bu durum, yapıldığı zamanlarda belli bir amaca hizmet etmek üzere üretilmiş, başka bir dönemden kalma bir eserin, modern izleyici için manasız veya amaçsız olduğu anlamına gelmez. Farklı yerlere ve zamanlara ait sanat eserleri, müzelerde orijinal ortamlarından ayrılmış bir şekilde birbirleriyle yan yana sunulsalar da, aslında yan yana bulunmalarının bazı faydalarını da görmezden gelemeyiz. Sergiler, küratörler yani kültürel eserleri çevresindeki öğelerle birlikte tekrar ele alma ve kolektif bir sunum halinde yeniden düzenleme kabiliyetleriyle kariyer yapmış insanlar tarafından organize edilir. Sanatseverler olarak bizler de bu sayede başka bir eserle yan yana gelene kadar tek bir eserde çok da görünür olmayan ortak temalar çerçevesinde sanatı görebilmekte ve daha geniş bir pencereden konuya bakarak sanatı yorumlayabilmekteyiz. Böylece yeni anlamlar çıkarabiliyor ve derinlemesine düşünebiliyoruz. Sanatı ve sanat tarihini seviyorsanız, her sanat eserini geçmiş insanların deneyimlerinden kalan, henüz tanımlanmamış, belki de anlamlandırılmamış farklı parçalardan oluşan bir bütünün tamamlayıcı birer parçası olarak düşünebilirsiniz. Bir sanat eserine bakarken bizi yaşadığımız dünyanın geçmişine götüren ama bir yandan da günümüz dünyasında var olmaya devam eden ve bizim deneyimlerimizle de farklı anlamlar kazanan, keşfetmek isteyen herkese açık bir yolculuğun başlangıcı olarak da görebilirsiniz.